A K P Gölbaşı'nı M H P'ye bıraktı. İşin iç yüzünü Ulusal Kanal ortaya çıkardı.
Bu benim yakınımdır, bu benim şuyumdur, bu benim buyumdur diye bize aday teklifiyle gelmesin.
Başkent Ankara'nın turistik ilçelerinden Gölbaşı Cumhur İttifakı kapsamında M H P'ye bırakıldı. iki bin on dört yılında A K P'den istifa edip M H P'ye katılan Ramazan Şimşek iki partinin ortak adayı oldu. Ulusal Kanal'ın A K P kaynaklarından aldığı bilgilere göre Gölbaşı'nın M H P'ye bırakılması iki temel sebebe dayanıyor. A K P'li Fatih Duruay'ın ilçe halkı tarafından kabul görmediği, halkla temas kurmadığı için aday gösterilmediği öğrenildi. Diğer aday adayları ile ilgili de A K P Genel Merkezi'nin kapsamlı çalışma yürütmediği, M H P'nin de bu boşluktan faydalanarak kendi adayını ön plana çıkarttığı anlaşıldı. İlçede ağırlığı olan M H P Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya'nın da baskısıyla eski bir A K P'li olan Ramazan Şimşek aday yapıldı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Şimşek'le görüşmesinde sen bizden tam gidememişsin, bari bıyık bırak da tarafın belli olsun diye espri yaptığı öğrenildi. Bunun yanı sıra A K P teşkilatlarının temayül yoklamalarında genel merkezin baskısıyla hareket ettiği, aday adaylarının mülakatlara çağrılmadığı iddia edildi. Adaylarda liyakat ve ehliyete önem verilmediği, adaylık kararlarının genel merkezdeki bir grup parti yöneticisi tarafından alındığı öne sürüldü.